Herkese merhaba sevgili üçüncü sınıflar. Bugün sizlerle yepyeni bir konu işleyeceğiz. Verilmeyen toplananı bulma ve nedir arkadaşlar? Toplamı tahmin etme. Sarı sarı siz görmüyor olabilirsiniz ama hızlıca bir sonraki sayfaya nereye geçiyoruz? Kasım programımıza. Kasım programında bugün yedi Kasım Pazartesi verilmeyen toplananı bulma konusunu işleyeceğiz. Hemen yarın ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki Zoru Bankası ve Tak-Tik'li kitaplarımızdan ödevlerimizi tamamlayacağız. Öğretmenim bu programa nereden ulaşabilirim? Ödevlerimi daha sonrasında yapmak için nereden bakabilirim dediğiniz noktada hemen aşağı iniyoruz arkadaşlar. Oradaki mavi linke tıklıyoruz açıklamalarda ve bu programı bilgisayarımıza indiriyoruz. Ne yapıyoruz indirip? Bizleri planlı bir şekilde takip edebiliyoruz. Bizleri programlı bir şekilde takip edebiliyoruz. Ve bütün programı takip ettiğimizde çok başarılı bir öğrenci oluyoruz diyoruz ve nereye geçiyoruz? Neler öğreneceğiz biz bu dersimizde? Haydi bakalım. Bir toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmayı öğreneceğiz. Daha sonrasında iki tane doğal sayının toplamını tahmin edeceğiz. Sonra o tahminimizi ne yapacağız arkadaşlar? Gerçek sonuçla, yani işlem sonucuyla karşılaştıracağız. Acaba hangisi daha büyük, hangisi daha küçük? Aradaki fark ne kadar? Bunların hepsini öğrenmiş olacağız. Ben hazırım. Sizler de hazırsanız hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle toplam işleminin terimlerini bir hatırlayalım bakalım. Toplam işleminin terimleri nelerdi? Bir önceki, bir ay, bir ay önceki videomuzda biz bunun üzerine basa basa öğrenmiştik. Neydi? Toplanan kaç tane varsa birinci toplanan, ikinci toplanan diye arttırabiliyorduk. Toplanan ve toplamdı değil mi arkadaşlar? Hemen yandaki işlemimizde pekiştirelim. dört yüz altmış yedi bizim birinci toplananımız. Evet, peki bir sonraki sayımız ne? yüz otuz iki bizim neyimiz? İkinci toplananımız. Hemen sonucuna bakalım. Sonucumuza ne diyoruz? Toplam diyoruz. Hemen sonucumuzu bulalım. dört yüz altmış yedi ile yüz otuz ikiyi topladığımızda birler basamağımdan işlem yapmaya başlıyorum. yediye iki ekledim dokuz, altıya üç ekledim dokuz, dörde bir ekledim beş. beş yüz doksan dokuz benim toplamımmış diyebiliyorum. Hemen şöyle kalemle devam edeyim. Peki verilmeyen toplananı nasıl buluyoruz arkadaşlar? Bunu iki yöntemle yapabiliriz. Birincisi üzerine ekleme yöntemi, bunu üzey diyebilirsiniz. Üzerine ekleme yöntemi şeklinde kodlayabilirsiniz. Peki üzerine ekleme yöntemi nedir? Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Burada üç basamaklı bir sayı olabilir. Basamak yerlerine yuvarlak yaptım. beşe kaç eklersek yedi olur? Hemen bakalım. beşe kaç eklersem yedi parmak olacak. beşe kaç iki parmak eklersem. Evet, beşe iki eklersek yedi olur değil mi? Şöyle içine yazalım. ikiye kaç eklersem sekiz olur? iki parmağım var. E, toplamda bu kadar olması lazım. sekiz olması lazım. Bakıyorum altı parmak eklemem lazım. Veya ikinin üzerine sekizi bulana kadar sayabilirim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. altıncı parmağımda sekiz söyledim. O zaman bakıyorum. İkinci adımım ne? ikiye altı eklersek sekiz olur. Peki son olarak ne yaptık? Hemen şuraları yazalım. Buraya iki bulmuştuk. Buraya altı bulmuştuk. Evet, burası altı, burası iki. Peki dörde kaç eklersek beş olur? bir eklersek. O zaman buraya da yazdığıma göre yüz altmış iki. Bu böyle üç adımda uzun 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 yapacağımız bir şey. Peki öğretmenim ben bunu kısa yoldan yapmak istiyorum. Bu kadar şeylerle uğraşmak istemiyorum dersek ne yapacağız? Tabii ki de çıkarma yöntemi. Birbirinden sayılarımızı çıkaracağız. Nedir o? Verilen toplananı biz ne yapıyoruz? Çıkarma işleminde kullanıyoruz artık. Toplamdan, toplam neydi? Hatırlıyor muyuz? En büyük sayımız, bir toplama işlemindeki en büyük sayı bizim toplamımızdı. Toplamımız yani en büyük sayımızdan, hemen şöyle okula tekrar gösterelim. Verilenimizi çıkartıyoruz ki verilmeyeni bulalım. Haydi bulalım. yediden beş çıktı iki, sekizden iki çıktı altı, beşten dört çıktı bir. yüz altmış iki. Haydi kontrol edelim bakalım doğru mu? beş yüz seksen yedi. Birinci toplanımız dört yüz yirmi beş. İkinci toplanımızda yüz altmış iki olursa işlem doğru olur demişiz. Bakalım doğru mu? beş ile ikiyi topladım yedi. Doğru. altı ile ikiyi topladım sekiz. Doğru. dört ile biri topladım beş. Doğru. O zaman ben bu işlemi doğru yapmışım diyorum. Haydi bakalım işlemleri örnekteki gibi yapalım. Üzerine ekleme yöntemi kullanılmış. Haydi bakalım bize örnek vermiş. Öncelikle bu örneği inceleyelim. dörde dört eklersem sekiz olur demiş. beşe bir eklersem altı olur demiş. üçe iki eklersem beş olur demiş. Yani benim sayım üç yüz on dört olur demiş. Haydi bakalım nasıl oluyormuş biz de bulalım. dokuza kaç eklersem dokuz olur? Yani hiçbir şey eklememem lazım değil mi? sıfır. sekize kaç eklersem dokuz olur? bir arttırmam gerekiyor. Peki üçe kaç eklersem bire kaç eklersem üç olur? iki eklersem üç olur değil mi? O zaman cevabım iki yüz on olurmuş. Bir sonrakine bakalım arkadaşlar. altıya kaç eklersem dokuz olur? üç değil mi? Peki beşe kaç eklersem, ikiye kaç eklersem beş olur? Yine üç. Peki beşe kaç eklersem yedi olur? iki. Bunu bu şekilde yapabilirim ama bize gelip de şöyle bir soru sorarlarsa, örneğin beş yüz yirmi altı, burada bilmiyorum sayımı, toplanan yedi yüz elli iki. Şimdi arkadaşlar böyle baktığımızda altıya kaç eklersem iki olur. E ikiden büyük bir sayı altı bir şey ekleyemem ki. Yani on ikiye gitmem lazım. Bir altı daha eklemem lazım. Burada, burada insanın kafası biraz karışıyor. Burada karışıklık yaşandığı için biz bu yöntemi çok fazla kullanmıyoruz. Kendimizi garantiye almak için verilmeyen toplananları çıkararak buluyoruz. Haydi çıkaralım arkadaşlar. iki yüz on yedi vermiş, altı yüz elli üç vermiş. Hemen yanında altı yüz elli üçten iki yüz on yediyi ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz değil mi? Haydi çıkaralım. üçten yedi çıkmaz. Gittim komşuya. Burası dört kaldı. Burası on üç oldu. on üçten yedi çıkarırsam altı. dörtten bir çıkarırsam üç. altıdan iki çıkarırsam dört. dört yüz otuz altı. Hemen şöyle rengimi değiştireyim. Birbiriyle karışmasın. Bir sonraki tarafa geçiyorum. sekiz yüz yirmi üçten üç yüz yetmiş beş çıkarıyorum. üçten beş çıkmadı. Geldim buraya bir, on üç, sekiz oldu. Evet, birler basamağım sekiz. birden yedi çıkmadı. Komşuya gittim. Burası yedi oldu. Burası on bir oldu. dört, yediden üç çıktı. dört. dört yüz kırk sekiz oldu. Hemen devam ediyorum. altı yüz elli dörtten üç yüz yirmi sekiz çıkardım. dörtten sekiz çıkmadı. Gittim komşuya. on dörtten sekiz çıkardım. altı. dörtten iki çıkardım. iki. Evet, hemen bakıyorum. altıdan da üç çıkardım. üç. Bunları tekrardan toplayarak sağlamasını, yani kontrollerini yapabilirsiniz. Haydi yapalım. sekize altı ekledim. on dördün dördü elde var bir. ikiye iki ekledim dört. bir de elde beş. üçe üç ekledim altı. Doğru yapmışım diye kontrollerinizi sağlayabilirsiniz. Bir toplam işleminde tahmini sonucu bulmak için bizler en yakın onluğa yuvarlıyoruz arkadaşlar. En veyahut da en yakın yüzlüğe yuvarlıyoruz. Eğer daha gerçeğe daha yakın bir sonuç elde etmek istiyorsak en yakın onluğa yuvarlayarak da en yakın yüzlüğe yuvarlayarak da bizler bir tahmini sonuç elde edebiliriz. Fakat en yakın onluğa yuvarlayarak bizler gerçek işlem sonucuna daha yakın bir sonuç elde ederiz diye bilgimizi verdiğimize göre ne istiyor bizden? En yakın onluğa ve en yakın yüzlüğe yuvarlayarak işlem sonucunu karşılaştıralım diyor. Haydi işlemimizden önce gerçek sonucunu bulalım. Gerçek sonucunu bulalım arkadaşlar. altı, üç daha dokuz. sıfır, üç daha üç. üç, bir daha dört. Gerçek işlem sonucum dört yüz otuz dokuz. En yakın onluk, şurada da en yakın yüzlük yapalım arkadaşlar. En yakın onluğa yuvarlıyorum. üç yüz kırk. Hemen bir sonrakine baktım. yüz üç, yüze yuvarlandı. Evet, topladım. sıfır, dört, dört. dört yüz kırk, dört yüz otuz dokuz. dört yüz kırk ile dört yüz otuz dokuzu çıkarırsam arkadaşlar ne kalır? bir kalır. Gerçek sonuca bakın, bir sayı yaklaşmışım. Gerçek sonuçtan ya da bir sayı uzaklaşmışım diyebilirim. Ama en yakın yüzlüğe baktığımda bu kaça yuvarlanır? üç yüze değil mi? Alttaki kaça yuvarlanır? yüze. Topladığımda kaç olur? dört yüz olur. Peki gerçek sonucum kaçtı? dört yüz otuz dokuz. dört yüz otuz dokuzdan dört yüz çıkarırsam otuz dokuz sayı yaklaşmışım ya da otuz dokuz sayı uzaklaşmışım gerçeğe. Bakın hangisi daha yakın? En yakın onluğa yuvarlayarak yaptığımız işlem her zaman gerçek sonucumuza daha yakın olur diyoruz ve hızlıca nereye geçiyoruz? Evet, toplamı en yakın onluğa yuvarlayarak tahmin etmeye. Öğretmenim biz en yakın onluğa yuvarlayarak mı yapacağız? Öğretmenim biz en yakın yüzlüğe yuvarlayarak mı yapacağız? Nereden bileceğiz bunu dediğiniz noktada arkadaşlar hiç merak etmeyin. Öğretmenleriniz ya da sınavlarda, testlerde, bu sorularda mutlaka bu belirtilir. Toplamı en yakın onluğa yuvarlayarak tahmin et ya da toplamı en yakın yüzlüğe yuvarlayarak tahmin et diye bu mutlaka sorularda belirtilir. Evet arkadaşlar, biz ne yaptık? Gerçek sonucumuzu dört yüz otuz dokuz bulmuştuk. Tahmini sonucumuz yani en yakın onluğa yuvarlayarak ne yapmıştık? üç yüz kırk ile yüz sayısına ulaşmıştık ve dört yüz kırkı bulmuştuk değil mi? Burada daha detaylı görebiliriz. Bunları böyle ayrı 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 yazdığımızda daha anlaşılır ve daha kalıcı olmuş olur. Karşılaştırmaya geldiğimizde aradaki farkı ister. Ne kadar uzaklaşıp ne kadar yakınlaştığımızı görmek için. dört yüz kırktan dört yüz otuz dokuz, hemen şurayı silelim. Şey olmasın, aklımız karışmasın. dört yüz otuz dokuz çıkardığımızda cevabı bir buluruz. Farkımız bir olur. Ama geldik en yakın yüzlüğe yuvarladığımızda, en yakın yüzlüğe yuvarladığımızda ise ne olmuştu arkadaşlar? Gerçeklikten daha da uzaklaşmıştı. Hemen soruma bakıyorum. Aşağıda verilen toplama işlemlerini yönergelere uygun olarak tahmin edelim. Yönergeme bakıyorum. En yakın onluğa yuvarla. Hemen en yakın onluğuma, onluğuma yuvarlıyorum. Nereyle yuvarlıyordum? Birler basamağımla. beşten küçükse ne yapıyorum? Kendi onluğumda bırakıyorum. iki yüz elli yaptım. beş ve beşten büyükse onluğumu arttırıyordum. yüz sekseni yuvarlıyordum. Haydi gerçek ve tahmini işlem sonuçlarımızı ne yapalım? Bulalım. beş, üç daha sekiz, beş, yedi daha on ikinin ikisi elde var bir, iki, bir daha üç, bir de elde dört. Gerçek sonucum dört yüz yirmi sekiz. Tahminime bakıyorum. sıfır ile sıfır topladım sıfır, sekiz ile beş topladım on üçün üçü elde var bir, iki ile bir topladım üç, bir de elde dört. Yani dört yüz otuz, dört yüz yirmi sekiz. Karşılaştırmada farkını aldığımızda en büyük sayıyı biz eksilene koyuyorduk. dört yüz otuz daha büyük olduğu için eksilenim dört yüz yirmi sekiz. Aradaki farkıma bakıyorum. Aradaki farkım iki. Sadece iki sayı uzaklaşmışım veya yakınlaşmışım. Peki en yakın yüzlüğe yuvarladığımda ne olur? dört yüz yirmi sekiz. En yakın yüzlüğüme yuvarlıyorum. dört yüz.
iki yüz seksen üç en yakın yüzlüğüme yuvarladım. üç yüz. Hemen işlemlerimi yapıyorum. sekiz, onun sıfırı elde var bir. altı bir de elde yedi yüz sekiz. Buraya baktığımda yedi yüz. O zaman yedi yüz sekizden yedi yüz çıkarırsam sekiz sayı uzaklaşmış veya yakınlaşmışım diyebiliriz. Peki biz bu dersimizde neler öğrendik? Verilmeyen toplananı bulmayı öğrendik. Verilmeyen toplananı nasıl buluyorduk? Verilen toplanan bizim için çok önemliydi. Toplamdan, yani en büyük sayımdan verileni çıkararak bulabiliyordum. Peki tahmin ederek, tahminimi karşılaştırmak için ne yapıyordum? Yönergelere dikkat ediyordum arkadaşlar. Yönergeler bize neyi gösteriyor? En yakın onluğa ya da en yakın yüzlüğe yuvarla diyor. Bizler bunları ne yapıyoruz? Gerçek sonuçlarımızı çıkardığımız zaman aradaki farkı bulmuş oluyoruz diyoruz ve nereye gidiyoruz? Tabii ki ödüllü sorumuza gidiyoruz. Ödüllü sorumuza baktığımıza göre ne istiyor bizden? Tahminimiz ve gerçek sonucumuz arasındaki farkı istiyor. Haydi sizlere kolay gelsin. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.